Merhaba arkadaşlar, bir soru çözüm videosuyla daha karşınızdayım. Sorumu okuyaraktan başlıyorum. A R'nin bir alt kümesi, Fn fonksiyonlar dizisi A'dan R'ye gidecek şekilde tanımlanıyor. F A'da R'ye giden bir fonksiyon olmak üzere Fn F'e düzgün bir şekilde yakınsasın. Ve G fonksiyonumuz R'den R'ye sürekli bir fonksiyon şeklinde veriliyor. Bu durumda G bileşki Fn'in G bileşki F'e yakınsayıp yakınsamayacağını soruyor. Şimdi bunun olmadığına dair aksine bir örnek vererekten başlayalım. Şimdi ben Fn fonksiyonlar dizimi şu şekilde tanımlıyorum. Şuradaki fonksiyonlardan olsun x artı bir bölü n şeklinde seçelim ben buradaki fx n serimi. Burası için şunu söyleyebilir miyim? Burayı limit n sonsuza götürürken fn'e bakarsam benim burada bu fonksiyonum x'e ne olacak? Noktasal yakınsayacak. Yani buradaki fn x'lerim fx eşittir x'e nasıl yakınsak oldu? Noktasal yakınsak şeklinde. Şimdi bunun düzgün yakınsak olduğunu görelim. Düzgün yakınsaklık için yapmam gereken şey ne? Bir n ve büyük N eleman n alalım. Buradaki n'ler büyük eşittir n olsun kabulüyle başlayalım. Bizim bakmamız gereken şey ne? Buradaki fn x eksi fx farkı küçük epsilon olacak mı? Bizim merakımız burada bu. Şimdi buradaki fn x gördüğüm yere yazmam gerekenleri de yazalım bir şuraya karşılıklarıyla birlikte. Şimdi ben burada fn x gördüğüm yere ne yazacağım? X artı bir bölü n yazacağım. X gördüğüm yerde x yazacağım. Fx gördüğüm yere daha doğrusu. E buradan baktığım zaman ben burada bir bölü n bulacağım burası için. E ben buranın da şuradan küçük eşit olduğunu biliyorum. bir bölü n'den küçük veya eşit. E getirip burayı da epsilondan küçük veya eşit seçersem, yani n'i büyük eşittir bir bölü epsilon seçtikten sonra ben burada neyi göstermiş oldum? Fn f'e düzgün yakınsak olduğunu göstermiş oldum. Şimdi artık f fonksiyonumun x'e düzgün yakınsadığını biliyorum. E, g fonksiyonu olarak neyi seçeyim? Aslında getirelim buradaki gx fonksiyonu olarak da x kareyi alalım. Burada benim g bileşke fn dediğim şey ne olacak? G bileşke fn x dediğimiz şey x artı bir bölü n'in karesi olur. E burayı da açarsak x kare artı iki x bölü n artı bir bölü n kare şeklindedir. G bileşke f dediğimiz şey ne olur peki bizim için? Yine x kare olmaya devam eder. Şimdi şuraya bakalım. Limit n sonsuza giderken g bileşke f n x dediğimiz şey neye denk gelir? E buradan şu ikisi limit n sonsuza giderken sıfıra gideceği için buradan x kareye gideceğini biliyorum. Buradan ne söyleyebiliriz? G bileşke f n x'ler G bileşke f'lere noktasal yakınsaktır. Düzgün yakınsak olmadığını görmemiz gerekiyor. Şimdi bunun için ne yapacağız? Yine epsilon delta'ya girelim. N virgül n eleman n olsun ve n büyük eşittir n şeklinde seçeceğiz.
Şimdi yapmam gereken şey ne? Fn x eksi Fn, yani buradaki fn x dedik şeyler aslında bileşke şeklinde. Yani şunlara bakacağım. G bileşke fn x eksi G bileşke f x'e bakacağım ben burada. Burası için epsilondan küçük müyü merak ediyorum. Şimdi tekrardan yazarsam G bileşke fn x dediğim şey e, eksi G bileşke f x şeklinde. Şimdi bunların karşılıklarını yerine yazarsak G bileşke fn dediğimiz şeyler şuradan ne olarak bulmuştuk? X kare artı iki x bölü n artı bir bölü n kare şeklinde bulmuştum. E benim buradaki G bileşkenim x kareydi. Bunlar ikisi birbirlerini götürdüler buradan. Şöyle bir şey elde ettim. iki x bölü n artı bir bölü n kare şeklinde olduğunu biliyorum. Buradan da üçgen eşitsizliğine gireyim. iki x bölü n artı bir bölü n kare şeklinde. bir bölü n kare de zaten pozitif olacağı için böyle ayrılabilir. Getirip ben buraya epsilon derim ama ben buradaki iki x'ten kurtulamam. X ile alakalı olarak bir şey bilmiyorum. Buradan düzgün yakınsak olmadığını söyleyebilirim ancak. Buradan G bileşke Fn G bileşke F'e düzgün yakınsak olmayacak. Çünkü burada x noktasına bağımlılık var. Düzgün yakınsamanın anahtarı neydi? Kesinlikle x noktasına bağımlı olmayacaktı. Peki bu ne zaman gerçekleşir? Eğer ki G fonksiyonunuz düzgün sürekli ise burası her zaman gerçekleşecek. Düzgün sürekli ise şurası sağlanır sizin için. G bileşke F N dediğiniz şey sizin için G bileşke F'e düzgün yakınsar. Şimdi diğer bir sorumuza geçersek öyle bir A altı R kümesi bulunuz ki buradaki F K'lar A'dan R'ye gidecek. G K'lar da aynı şekilde. F K ve F'ler burada bizim için S'ye yakınsayacaklar. F'e ve G'ye yakınsayacaklar düzgün bir şekilde. Ancak çarpımları düzgün yakınsak olmayacaklar F çarpı G'ye. Şimdi A kümemi ben şu olarak seçiyorum. sıfır sonsuz olarak seçeyim. E, bu durumda bir de Fn fonksiyonları seçmem gerekiyor. Fn x'lerimi ben getireyim. Burada şu olarak seçeyim. X artı bir bölü n'ler şeklinde seçeyim. E, Gn fonksiyonlarımı ne olarak seçeceğim peki ben burada? Gn x'lerimi de burada x eksi bir bölü n'ler şeklinde seçeyim bu sefer. Hatta buralarda parantez de gerek yok. Bu seçimi yaptım. Şimdi ben fn fonksiyonuma bakayım. Benim buradaki fn x'lerim gidecekler x'e yakınsayacaklar. Noktasal yakınsak şeklinde. E bunların az önce düzgün yakınsak olduğunu da göstermiştim zaten. Şu eksilisi için de mantık aynı. Buradaki gn x'lerim nereye yakınsayacak? Burası da yine x'e düzgün yakınsayacak. O zaman benim fx dediğim fonksiyonum x, gx dediğim fonksiyonum da buna eşit. Bunların ikisi birbirine eşit şekilde. E ben şimdi getireyim şu fn x çarpı gn x'lere bakayım. Burası benim için şöyle olmaz mı? X artı bir bölü n çarpı x eksi bir bölü n. Buradan da x kare eksi bir bölü n kare şeklinde bir şey olduğunu bulacağım.
Hatta ikisini aynı almamın herhangi bir sakıncası olmayacak. Burayı aynı alalım. Çünkü bu örnek aksine bir örnek olması gerekiyor. Burası da artı olacağı için buralar nasıl olacak? iki x bölü n artı bir bölü n kare şeklinde oluyor. Buradan baktığımız zaman. Şimdi bu ikisinin limitini aldığınız zaman x kareye gidiyor. Ama düzgün yakınsamıyor. Az önce bunun x kareye düzgün yakınsamadığını göstermiştik. Bizim f çarpı fx çarpı gx dediğimiz şey burada x kare. Ancak buradan şunu biliyoruz. Fnx çarpı gnx burada gelip x kareye düzgün yakınsamıyor. Çünkü burada noktaya bağımlılık var. Gördüğünüz üzere bir önceki örnekle aynı yere denk getirdim. Buradan bunun da sağlanmadığını söyleyebiliriz. Düzgün yakınsak olmuyor demiştik. Yani buradan şöyle diyoruz. Fnx çarpı gnx düzgün yakınsak değildir. Fx çarpı gx şeklinde burada.